Avuç içi tutuş yapan, işte pençe tutuşu yapan kullanıcılar falan çok rahatlıkla kullanabilir. Tam olarak onların aradığı fare ve hafif olmasıyla da yine kendini sıyırmayı başarıyor. Diğer özellikleriyle de bence iddialı. Malzeme kalitesi, tasarımı, her şeyiyle güzel bir fare arkadaşlar GM41. Yani dediğim gibi benim şu anda MSI setup'ımın içerisinde kullanmak isteyeceğim fare olarak GM41'i seçiyorum diyebilirim. Bakalım belki önümüzdeki günlerde MSI'nin daha iyi bir faresi elime geçer. Yer değişikliği olur ama hakikaten daha iyisi geldi. Karşınızda GM41'in kablosuz versiyonu. Nisan ayında incelemeye geldiğinde beni gerçekten çok heyecanlandırmıştı GM41 modeli. MSI'nin şimdiye kadar ürettiği en iyi oyuncu faresi bence GM41'di. Şimdi MSI bunun da üzerine çıkarak daha iyi bir sensör ve aynı zamanda kablosuz özelliğiyle GM41'i yeniledi veya güncelledi. Aslında bu baktığınız zaman hani model sıralaması yapacak olursak kablolu GM41'den daha iyi bir fare. Ne anlamda daha iyi bir fare? Bir kere burada daha iyi bir optik sensör kullanılmış. Her iki üründe de PixArt'ın sensörleri yer alıyor ama kablosuz modelde bu PAW 3370 modeli, kabloluda ise PMW 3389 modeliydi. Burada ne gibi bir fark var? Yani sensörün getirdiği teknik fark ne? O da şu: kablosuz versiyonda 20.000 dpi'ye kadar çözünürlüğü artırabiliyorsunuz. Hassasiyet çözünürlüğünü. Ama öteki tarafta kabloluda bu 16.000'di. Tabii bunun çok artmış olması doğrudan bir getiri midir? Yani bu kişiden kişiye değişir ama en nihayetinde şu ortaya koyuluyor ki evet, kablosuz versiyonda daha iyi bir optik sensör yer alıyor. Şimdi her iki ürün de benim elimde. Hem kablolu GM41 hem kablosuz GM41. Şöyle kutularını da zaten görüyorsunuz. Kablosuz GM41 biraz daha böyle büyük bir kutuyla geliyor. Kablolu olan daha sade, yani standart küçük bir kutuyla beraber geliyor. Tabii kablosuz olanın neden böyle büyük kutuyla geldiğini şimdi birazdan anlayacaksınız zaten. Ama ben genel olarak şöyle bir tasarım kıyasına girmek istiyorum. Hızlı bir. Çünkü burada çok böyle değinecek bir şey yok. Ne anlamda yok? Bu iki fare de birbirinin tıpatıp aynısı arkadaşlar. Yani kablolu ve kablosuz olması dışında herhangi bir farkları yok. Bu anlamda eğer daha önce GM41'i incelediyseniz, şu sıralar zaten bu fareyi almayı planlıyorsanız kablosuzunu da bir göz atabilirsiniz. Yani birebir aynı olduğu için acaba kablosuz mu alsam diye düşünebilirsiniz. Tekrar tasarım tarafına geri dönecek olursak üst tarafta işte yanlardaki kauçuk kaplama, iki tane makro tuşu olması, yine kauçuk kaplanmış scroll tuşu, sağ sol tuşlarının dizaynı, her iki ele uygun şekilde tasarlanmış olması, yani simetrik bir fare olması, bunların hepsi kablolu ve kablosuz versiyonda ortak noktalar. Dedim ya, birebir aynısı.
Yine RGB aydınlatmaya sahip bir Dragon, MSI Dragon, MSI ejderhası sembolü yer alıyor. Tam avuç içine gelen kısımda. Ölçüler, boyutlar, her şeyle aynı. Burada farklı olan şu var. Tabii ki ağırlık arkadaşlar. Şimdi lightweight diyor MSI bu fareye. GM41 lightweight diyor. Yani çok hafif. Tüy kadar hafif. Ama kablosuz olduğu zaman biliyorsunuz işin içerisinde bir pil ağırlığı girmiş oluyor. Kablolu olan bu anlamda 65 gramken kablosuz olan 74 gram. Yani bir 10 gram neredeyse bir üstüne koyuyor. Ama dediğim gibi yani burada bir tabii ki pil faktörü devreye girmiş oluyor. Bu ağırlık dışında herhangi bir ölçülerde fark göremiyoruz arkadaşlar. Birebir aynı. Ergonomi anlamında vesaire zaten hani ergonomisinden filan da kablolu versiyonu incelerken uzun uzun değinmiştim. Burada da kısaca değinecek olursak uzun bir fare, biraz üstten basık, baktığınız zaman ince, zayıf bir fare bu fare. Yani tombul bir fare değil. Aynı zamanda çok küçük bir fare de değil. Doğrudan parmak uçlarıyla kullanılabilecek kıvamda olduğunu söyleyemem. Tipik bir avuç içi faresi. Belki pençe tutuş için de uygun olduğunu söyleyebiliriz. Her iki ele uygun olması ve aynı zamanda da bu çok hafif olmasından kaynaklı aslında hemen hemen herkesin kullanabileceği bir fare GM41 wireless versiyonu. Şimdi kablo her ne kadar teknik anlamda insanları rahatlatsa da, yani oh kablo var, ne güzel artık en hızlı şekilde iletişim sağlanıyor diye bir düşünseler de kablonun olmaması oyun oynarken çok hızlı manevralar yapmanızı sağlayacak bir rahatlık size veriyor. Kablo olmadığı için yüzey alanında böyle çok daha rahat manevralar, çok daha hani bir herhangi bir mukavemet, kablonun sebep olduğu mukavemet, bir kuvvetin olmadığı bir rahatlık elde etmiş oluyorsunuz. Bence bu oyunlarda çok fazla göz önüne alınmayan kablosuz farelerin sunduğu bir avantaj arkadaşlar. Bu farede de bu var. Yani hafif olması, aynı zamanda her iki ele uygun şekilde tasarlanmış olması, genel ergonomisinin de bir hayli iyi olmasıyla bu fare hemen hemen herkes tarafından kullanılabilecek bir fare zaten. Ama eliniz çok ufaksa belki o zaman kullanamayabilirsiniz. Buna GM41'in kablolu versiyonunu incelerken de değinmiştik. Dediğim gibi orada belki biraz daha detaylı şekilde değinmiş olabilirim. Bu sefer biraz daha kablosuz modelin kendine has özelliklerine değinmek istiyorum. Ufak farklar alt tarafı çevirdiğinizde, kablosuz versiyonu alt tarafı çevirdiğinizde görmeye başlıyorsunuz. İki tarafında skatez rengi olarak beyazı kullanması dikkat çekici yanlarından biri. MSI GM41 ile beraber oyuncu komponenti sınıfında aynı zamanda başka komponentlerle de beraber tabii bir siyah beyaz, yani gri siyah karışımı bir renk ve beyaz rengini kullanmaya başladı. Bu beyaz rengi işte buradaki skatezlerde görüyoruz öncelikle. Tabii skatezlerin konumu ve sayısı anlamında arada bir fark var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunun sebebi de kablosuz olanın altında bir şarj noktaları görüyoruz. Bu şarj noktaları kendi kutu içerisinden gelen şarj istasyonuna tam oturtabilmeniz için, yani oturttuğunuz zaman şarj olabilmesi için daha doğrusu konumlandırılmış. Şimdi buradan hızlı bir şekilde Aslında kablosuz GM41'in en önemli alametlerinden biri olan şu şarj istasyonuna gelelim. Şimdi GM41'in alt tarafındaki farklardan hani söz ederek girdik konuya. Burada bir şarj işte yeri var dedik. Optik okuyucu burada. Bir açma kapama tuşu var tabii diğerinden farklı olarak. Burada bir açma kapama tuşu görüyoruz kablosuz fare olduğu için. Yine kablolu da gördüğümüz DPI seçenekler arasında geçiş yapmanızı sağlayan, eğer bir yazılımla şu an bağlamıyorsanız, diyelim ki yanınızda götürdünüz, sabit profiller arası geçiş yapmanızı sağlayan tuş altta yer alıyor. Ve kabloluda kablonun girişinin yer aldığı yerde bir boşluk görüyoruz. Şimdi bu boşluk iki tane şey ifade ediyor. Yani iki fonksiyonu var. Bir tane zaten burada, bir tanesi burada zaten şarj girişi var. Micro USB şarj girişini burada görebiliyoruz arkadaşlar. İkinci fonksiyonu ise bu boşluğun kutu içeriğinde gelen, yani doğal olarak fareyle birlikte gelen alıcısını buraya saklayabiliyorsunuz. Gerçekten çok hoşuma gitti bu detay. Farenin bu kısmına takarak kolayca yanınızda taşıyabiliyorsunuz bu alıcıyı. Bu güzel bir detay. Gerçekten kablosuz farelerde alıcıların saklanabilecek bir yeri olması benim çok dikkat ettiğim <laughs> ilginç detaylardan biridir. Şimdi gelelim şarj istasyonuna. Bu şarj istasyonu modüler yapıda. Sabit kablo sistemi yok. Zaten kutu içeriğinde bu şarj istasyonuyla birlikte gelen kablo gördüğünüz gibi böyle ikiye ayrılabiliyor. Yani daha doğrusu istasyon ayrı, kablo ayrı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabi buradaki kablonun çünkü sadece işlevi istasyona bağlanmak değil, aynı zamanda doğrudan farenize de bu kabloyu takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tam olarak bu fareye uyumlu şekilde tasarlanmış ucu. Micro USB, USB 2.0 protokolünü kullanan bir kablo bu. Yine farenin de kendisi ve istasyonun da kendisi o şekilde. Tam oturuyor dedik kablo. Dolayısıyla isterseniz güzel haber, kablolu şekilde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kablosuz farelerde, kablosuz oyuncu farelerinde çok sıklıkla sorulan bir muhabbet. Şarj ederken kullanmak istiyorsanız da, her zaman kablosuyla kullanmak istiyorsanız da bu kabloyu takarak kullanım yapabiliyorsunuz. Peki bu kabloyu diyelim ki istasyona taktık. İstasyonun şöyle alt kısmından taktığımız zaman biraz takması zor olabiliyor. Bu istasyon altı neredeyse yapışkan bir yüzeyle kaplanmış. Ayakları var, yani kaymaz tabanları var. Ve neredeyse yapışkan yani. Buraya dongle'ımızı takıyoruz, alıcımızı. Yani bu öncelikle fareye en yakın, hani masa üzerinde en yakın nasıl konumlandırmak istiyorsanız o şekilde konumlandırabilin diye, koyabilin diye bir kere size bir pratiklik sunuyor. Öncelikle böyle bir avantajı var bu istasyonun. Daha sonra da farenizle işiniz bittiğinde hızlı bir şekilde üzerine şu şekilde koyarak şarj edebiliyorsunuz. Yani tabii bu şöyle bir handikapı beraberinde getiriyor. Mesela şu an kabloyu istasyona taktığımız için diyelim ki kullanım esnasında bir şarj bitme durumu oldu.
Fareyi istasyona koyduğunuz an kullanılmaz hale geliyor. Tam kabloyu takabilirsiniz. Yani bu imkan var ama bu ekstra bir külfet yaratacak. Dolayısıyla bu biraz tercihe bırakılmış bir şey diyebiliriz arkadaşlar. İstasyon çok kullanışlı bence. Burada istasyonun getirdiği avantaj, her akşam bunu rahat bir şekilde böyle takarak yeniden şarj olmasını sağlayabilirsiniz. Unutmazsınız. Çünkü bu hani harici bir şey olduğu için ve böyle güzel de duruyor. Bunu bir kere zaten bir kere yaptım mı artık alışkanlık haline gelir. Her böyle fareyi elinizden çektiğinizde, belki film izlerken, belki masadan kalkıp çay kahve alacağınız sırada bile bunu böyle burada bırakabilirsiniz. Zaten burada mesela şarj değerlerine baktığım zaman 10 dakikada 9 saat kullanım yapacak kadar şarj olabiliyor bu fare. Sıfırdan 100'e de 90 dakikada şarj oluyor arkadaşlar ve 80 saate kadar kullanım demek. Yani bu fare %100 şarj durumundayken size 80 saat pil ömrü sunuyor. Haliyle yani siz bunu zaten her akşam şarja takıyorsanız yani sınırsız bir döngü içerisine sokabilirsiniz. Pil ömrünüz el verdiği sürece tabii ki. Kablo bir hayli uzun, yani isterseniz direkt kablo da kullanabilirsiniz. Burada ilginç, dikkatimi çeken bir unsur. Böyle içi pembe dizayn edilmiş bu kablonun. Çok dikkat çekici. Yani gerek istasyonun tasarımı, gerek malzeme kalitesi. Zaten farenin malzeme kalitesinden yine kablolu versiyonu incelerken bahsetmiştik. Gerçekten çok güzel. Yani hafif olsun diye materyaller böyle yani hem hissiyat bakımından değişmesin, yani o kalite hissiyatını korusun hem de hafif kalsın diye böyle değişik bir alaşım kullanılmış. Yani plastik ama hani şey bir plastik değil bu. Premium hissettiren bir plastik. Yanlar zaten çok hoş, kauçuk. Ha belki daha kalın, daha böyle yumuşak kauçuk kullanılabilir. Çok sert bu. Çok sert. Ama bu sefer de yumuşaklık hissiyatı bazıları için rahatsızlık verebiliyor. Bence bu güzel, yani tam kıvamında olmuş o anlamda. Scroll tuşu, işte kullanım, tuşların kullanım senaryosu falan benim çok hoşuma gidiyor. Scroll tuşu her ne kadar çok fonksiyonlu olmasa da, yani benim bu fareyle ilgili mesela en büyük eleştirim bu. Yani iki tane makro tuş bana yetmiyor. Ben artık günlük hayatımda kullanım yaparken en az 3 tane makro tuşunu kullanıyorum aktif olarak. İşte kopyala, yapıştır, kes, kopyala, yapıştır mesela üçünü kullanıyorum. Ek olarak oyunlarda yine farklı fonksiyonları kullanma ihtiyacı duyuyorum. Battlefield 5'te işte 3. 4. ekipmanları seçme tuşu olarak kullanıyorum. Veya başka şeyler için kullanıyorum. Kullanabiliyorum yani kısacası yani mümkün 2'den fazla makro tuşu olan fareyi kullanmak. Ama bu senaryoyu çok fazla oyuncular tarafında göremiyoruz. Yani iki tuşu bile çoğu zaman kullanmadıklarını görebiliyoruz. Zaten bu bir FPS faresi. FPS oyunları odaklı tasarlanmış bir fare. Yani MMORPG falan göz önüne alınmadığı için fazla tuş sayısı beklenen bir şey değil veya yadırganacak bir şey değil kısacası. Sadece benim ama yine de mesela scroll tuşu sağ ve sola yatabiliyor olabilirmiş. Belki çift fonksiyonlu olabilirmiş. Biraz daha hızlı kaymasını sağlayacak, dönmesini sağlayacak şekilde. Üstten tıklanabiliyor Allah'tan. Orada sıkıntı yok. Yani o kadar fonksiyonsuz bir scroll tuşu değil kesinlikle. Aynı zamanda hissiyat da çok güzel. Yani böyle tek tek tıkır tıkır gidiyorsunuz.
Sizi böyle hani kontrolü size veriyor. Yani bunların hepsinin kablolu versiyonunda özellikle değindim zaten. Birebir aynı olduğu için çok çok daha böyle uzun anlatmayacağım. Kısacası hani GM41'in kablolu versiyonunda avantaj olan ne varsa üstüne koyarak geliyor kablosuz versiyon. Burada PixArt PAW veya PAW 3370 sensörün de büyük nimetleri var. Yani burada 1 milisaniye iletişim hızından söz ediyoruz ve 400 IPS. Yani kabloludan daha iyi bir performans sunabilecek potansiyele sahip sensör kullanmış MSI burada. Bu da ne olmuş? Yani kablosuzun kafada yaratabileceği soru işaretlerinin önüne geçmiş. Madem hani birebir aynısını koyunca kullanıcı ya ne olursa olsun kablolu deyip kabloluyu tercih ediyor. O zaman ben kablosuzda daha iyi sensör koyup kafaları hepten karıştırırım <laughs> demiş. Aslında kafa karıştıracak bir şey yok. Bence kablosuz fare günümüzde özellikle çok ultra pro bir oyuncu değilseniz, yani böyle liglerde mücadele eden, işte bu işten hani para kazanacak düzeyde bir profesyonellik seviyesinde değilsiniz. Yani kablolu fareyle falan bence artık gerek yok. Birebir aynısı daha iyisi hatta şu an mesela GM41 kablosuz modeli. Omron switchler kullanılıyor sağ ve sol tuşta. Diğerinde de böyleydi. 60 milyon tuş ömründen bahsedilmiş. RGB aydınlatma olduğundan söz ettik ama öyle yani böyle jan janlı her yeri parlayan bir fare değil. Sadece dururken ve istasyona koyduğunuzda da şarj olacağını belli edecek şekilde yanıyor. Öyle yeşil bir renkte yanıyor. Yanıp sönüyor. Şarj dolumu gerçekleştiğinde de yeşil ışık sabitleniyor. Anlıyorsunuz ki şarjı tamamlanmış. Alttaki skatezlerin olağanüstü kaygan olduğunu söylemem lazım. Yani ben hiç bu kadar kayganını çok nadiren gördüm. Zaten skatezleri böyle elleyince biraz farklı olduklarını hissediyorum. MSI buna ürünün sitesinde de dikkat çekiyor. Ekstra kaygan olduklarını söylüyor. Gerçekten de öyleler. Yani biraz sertler. Daha böyle plastikvari bir hissiyat bırakıyorlar. Yumuşak olmalarından ziyade. Bu da onları bayağı bir kayganlaştırmış. Yani buradaki kullanılan skatezlerin bile özel bir skatez olduğunu söyleyebiliriz. Glutch GM41 kısacası kablosuz versiyonuyla gerçekten çıtayı daha da yukarı taşımayı başarıyor. Yani kablolu olanı zaten çok beğendiğimi söylemiştim. En iyisi bu demiştim. Şimdi daha da iyisi geldi. Ama MSI'ın yumuşak karnı bence yazılım tarafı arkadaşlar. Yani Dragon Center'ı daha önce eleştirdim. Şimdi yine eleştireceğim. Çünkü Dragon Center'da hiçbir neredeyse ilerleme yok. Yani yazılım hala aynı yerinde sayıyor. Evet, birçok şeyi yapabiliyorsunuz ama aynı zamanda hiçbir şey de pratik değil. Bu anlamda da mesela ışıklandırma ayarını yapıyorsunuz ama başka bir pencerede. İşte ürünün özelliklerine erişmek için başka bir pencereye girmeniz lazım. Şimdi MSI şunu yapmak istiyor. MSI'yi anlıyorum. Ne yapmak istiyor? MSI diğer markalar gibi değil. Her şeyi satıyor. Yani her şeyi üretiyor. Anakart üretiyor, ekran kartı üretiyor, fare, klavye, monitör, kulaklık, her şey var MSI'da. Dolayısıyla MSI diyor ki ben bunu tek bir yazılım üzerinden insanlara kontrol etme imkanı sunayım. İnsanlar MSI aygıtlarını tek bir pencerede, tek bir ürünün içerisinde görebilsinler. Haliyle yani bu anlamda onları anlıyorum. Ama bu yazılımın üzerine çalışılması lazım. Yani bu hedefle ortaya koyulan mamul arasında birazcık tutarsızlık var. Yani bir tane fare için bir yazılım kuruyorsunuz.
Firmware update'i gelmiş. Doğal olarak yepyeni bir ürün olduğu için. Yani bu update yapana kadar bile biraz uğraştım. Niyeyse olmadı. Tekrar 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 firmware update'i yaptım. En nihayetinde son buldu bu. Hani bilmiyorum neden böyle oldu. Ama ulaştığım zaman da bakıyorum ki kablolu versiyonda ne görüyorsam kablosuz versiyonda da aynı seçenekleri görüyorum. Orada eleştirmiştim. Burada tekrar eleştireceğim. Yani hatırlatacağım. Makro özelliği yer alıyor. Bu çok güzel ve güzel yani bir makro oluşturma imkanınız mevcut ama yani çok hızlı bir şekilde kısa yol atama, işte klavyedeki herhangi bir tuşu hemen hızlı bir şekilde makro tuşları atama falan. Yani hızlı olması lazım. Bunun olması, bunun bir seçenek olarak sunulmuş olması gerekiyordu. Yine yer almıyor bu. Ne yapıyorsunuz? İşte X tuşunu atamak istiyorsanız soldaki tuşlardan birine makro oluşturuyorsunuz. X'e basıyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Artık X tuşu oluyor. Yani bir tane X için makro kaydı almaya çalışmak bana biraz külfetli geliyor. Hazırda da profiller gelmeli. Kopyala yapıştır seçeneği gelmeli. Bunlar olmalı bence. Ama ne yazık ki halen daha böyle eksiklikleri mevcut. Ama bunun dışında sonuçta yani hani yapmak istediğinizde de yapabiliyorsunuz. Zaten fonksiyon olarak bir ışığı değiştiriyorsunuz, iki tuşları değiştiriyorsunuz. Başka yapacağınız çok bir şey yok. İki tane de tuşu var. Yani o anlamda belki talepleriniz çok aşırı olmayacaktır. Bunları da fazlasıyla karşılıyor yazılım. Ama yazılımın yani çalışma prensibi, akıcılığı, işte yönetici olarak çalıştırmak zorunda olmanız, hala SDK kuruyor olması, yani hantallık var, biraz eskimişlik var yazılımda, belli ediyor kendini. Bu kadar güzel ürünler yapılıyorken yazılım tarafına da eğilmesi lazım artık MSI'nin. Kısacası bunu söylüyorum arkadaşlar. Evet, o zaman şöyle koyalım. Bu arada önden olduğu zaman daha kolay koyuyorsunuz. Biraz alışma meselesi ama şöyle hızlı bir şekilde alışınca koyuyorsunuz. Çok sert bir mıknatıs şeyi yok. Hani böyle aman aman durmuyor. Biraz sallanırsa düşer. Çok olağanüstü bir tutuş kuvveti yok ama masanızda rahat bir şekilde duracaktır. Yerini öğrendim mi de hemen hızlı bir şekilde koyuyorsunuz. Koymaya başlıyorsunuz. Zaten alttan kesinlikle kaymadığını da söylemiştim o istasyonun. Gelelim fiyat noktasına arkadaşlar. Fiyat tarafında GM41'in kablolu olanını incelediğim sırada 300 lira civarındaymış. Şu an ben baktım 400'lerde satılıyor. Normal, yani piyasa birazcık arttı o zamandan bu zamana. Ama kablosuz versiyonun fiyatı ona nazaran daha iyi ve beni şaşırttı açıkçası. Beklediğimin de altında çıktı. Yani total genel piyasanın içerisinde de bence ucuz. 600 küsür liralarda. Buradaki ucuzluktan kastım şu, yani benzer özelliklere sahip kablosuz diğer farelerle kıyaslayın. Yani 800 liradan aşağı kolay kolay bir model bulamazsınız. Daha ucuzsa muhtemelen özellik bazında bir eksikliği vardır. GM41 piyasadaki en pahalı farelerle, kablosuz farelerle yarışacak kadar iyi donatılmış bir fare. Burası önemli ve malzeme kalitesi de aynı şekilde çok iyi. Buna rağmen 600 lira bandından satılması beni şaşırttı. Kablolu versiyonu 400 lira civarında. Yani bence biraz daha zora girip kablosuz olan alınır arkadaşlar.
Ama burada size bırakıyorum. Fiyatlar genel olarak her zaman yüksek Türkiye'de. Bu bizim kanayan bir yaramız zaten. Evet, siz hangisini alırdınız bana aşağı yorum olarak yazarsanız çok memnun olurum. Kablolu olanı mı, kablosuz olanı mı, niye alırdınız? Beğendiniz mi kablosuz versiyonu ve genel olarak Glutch GM41 ile ilgili fikirlerinizi yine çekinmeden aşağı yazabilirsiniz. Sorularınız olursa da lütfen yazın. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.